Üçüncü kategori fırtınayla savaş görevi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yine Fortnite Save the World yani Dünya Kurtar modunda beraberiz. Bugünkü görevimiz Fortnite Save the World 3. kategori fırtınayla savaş. Yani 3 adet lan oğlum 3 adet atlas savunmamız lazım.
Target the tricky one. Target locked. Drop the Atlas on the target when you're ready.
Önce şu ortalığı biraz temizlemem lazım. Atlasları kurup savunabilmem için. Şu ağaçları, kayaları, taş parçalarını temizleyelim. Atlasları savunalım. Şunları da şuraya metalle yapsam yeterli olur herhalde. Diğer tarafa, buraya, buraya, buraya da, buraya. Buraya da yapalım. Lan oğlum. Az 2 dakika rahat bırakın lan. Şuralara savunmacı yerleştireceğiz. Onun için savunmacı karesi üretmemiz lazım. Önce atlasları yerleştirelim. Evet.
That's the last one.
Yapılarımızı oluşturalım. Her zamanki gibi piramit.
Nice work. Add blue glow to the Atlas.
En iyisi piramit.
Open mission control when you're ready to begin.
Şunu da. Şunu da. Şuradaki atlası da düzenleyelim. Hadi be.
Evet. Şurayı ufak çaplı bir hava savunması için yapı yapalım. Savunmacımız zarar görmesin. Şunları küçültelim. Bunlar suratsızların piramit yapılarının üstüne çıkmaması için arkadaşlar. Tamam mıyız? Şu yapıları birer kademe yükseltsem yeter. Ama burayı yapamamışım. Yanlış yapmışım daha doğrusu. Birer kademe yükseltsem yeter. 1 ve 2, yani birinci fırtına ve ikinci fırtınayla savaştığınız zaman, yani bir tane atlas ve iki atlas savunacağınız zaman çok fazla slot çıkmıyor arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü atlasları savunma görevinde çok fazla slot çıkıyor. Yani suratsızlar geliyor. Arka arkaya zombiler geliyor. Bunun için çok dikkatli önlem almanız lazım. Ulan oğlum sen nasıl girdin oraya? Özellikle 4 tane atlas savunacağınız zaman çok iyi organize olmanız lazım. Bana şimdi Blue Glow lazım bir tane. Burada var mı? Aha!
It's a lot to ask.
Adam tuvalete girmiş, tuvalet kağıdı almamış. Benden tuvalet kağıdı istiyor. Oğlum götünü ben mi sileceğim?
I was getting worried.
Götü boklu seni. Çık lan içeri, çık! Çık! Bulduk. Şimdi atlasları etkinleştirebiliriz. Haydi bakalım.
That's enough blue glow.
Zorlu 8 dakika başlasın. Aman tanrım.
Eyvah eyvah. Ben dedim. Ama ben dedim yani çok fazla bastıracaklar diye. 7 dakika dayanabileceğiz mi? Dayanırız ya, sıkıntı yok. Burada hareketlilik pek fazla yok. En fazla hareketlilik şu karşıda. Tabi fırtına yön değiştirmezse. Bir hava saldırısı uygulayalım. Şuralara birer tane tuzak koyalım. Suratsızlar oraya çıktığı zaman gebersin. Oğlum cazgır. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Seni yerim. Eyvah eyvah. Bunlar iyice azdı. Şöyle koyalım birkaç tane tuzak. Yürü git. Hadi aslanlarım dayanın, dayanın. 5,5 dakika dayan. Bu zaferi de hanemize yazdırmamız lazım. Hadi bakalım. Lan. Oğlum böyle iki mermiye sen düşeceksen. Ben seni niye koydum oraya? Lan tüpçü. Ha gayret. Aha. Bir tane atlas yara aldı. Evet. Bu atlas biraz hasar gördü. Ana buradan da geliyorlar. Buradan da geliyorlar.
Ya bütün işi bozan şu cazgırlar. Şuraya bak. Allah Allah Allah. Karınca sürüsü gibi. Oğlum şu tüpçüleri fazla yaklaştırmayın. Ortalığı mahvediyor onlar. Ha gayret. Hadi dayan. 3 dakikacık kaldı. 3 dakikacık. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aha. Mermisi bitiyor. Şuna biraz mermi vereyim. Al. 1180 tane mermi. Bütün mermilerimi sana verdim. Aha, boss geliyor. Mini boss. Vur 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 vur. Ulan gene mi devrildin? Vur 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 vur. Mini boss direkt base'e saldırıyor arkadaşlar. Size saldırmıyor yani, size sataşmıyor. Direkt base'e gidiyor. Hadi 2 dakika hadi. Şuraları onaralım. Ha gayret Himmet abi. Ha gayret. Şuraya bir tane bordo topu var. Şuraya koyalım. Şuraya bak. Hay anasını sayın seyirciler.
Hadi son 45 saniye. Dayanın aslanlarım, dayanın yiğitlerim, koçlarım. Evet, son 30 saniye. 6, 5, 4, 3, 2, 1, finishing. Evet arkadaşlar.
Triple threat.
<laughs> Zafer yine bizim her zamanki gibi.
Atlas victory.
Hanemize bir artı daha yazmış olduk. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Pardon, kendinize iyi bakın.